Bak şimdi şöyle. Beni gördü. Kaçıyor. Kaçayım şöyle. Kaçıyorum kaçıyorum. Ay, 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 ay. Denk getiremiyorum ya. Çok zor. Demek. Çek elini. Oradan çek bir. Rahatlayalım. Ulan oğlum. Şöyle. Aa, arkadaşlar ses geliyor. Neyse bir şey olmaz. Mutfak sesleri çok fena duyuluyor. Neyse. Seslerden bir şey olmaz. Lan oğlum orayı neden oradan atıyorsun? Ay. Oğlum ya nasıl oluyor ya? Onun oraya denk getirmek çok zor. Oğlum bu ne? Oğlum insanların yapması neredeyse imkansız. Oğlum. Yani ayrı zor bunun kolunu koparmak iki bir de. İki kolunu şu düğme basmak ayrı zor. Çek elini oradan. Çek yavrum. Çek yavru köpeğini. Şöyle. Arkadaşlar bu ara size bir haberim var. Kardeşim birkaç gün önce 3 yaşına girmişti. Onun doğum gününü kutlamak için sadece bir abone patlaması isterim. Bir sürü abone. Yok bir sürü abone abartmayalım. 100 abone istiyorum. <laughs> Algüş'ün doğum günü kutlamak için 100 aboneye ulaşmamız gerekir. Ama bu 100 aboneye ulaşmak çok zor. Kardeşimin doğum günü kutlanacak mı, kutlanmayacak mı? Acaba? Kardeşimin adını sorarsanız yorumlarda cevabını da yorumlarda veririm. Kardeşimin adı şimdi söylemeyeceğim. Yani videoda söylemeyeceğim. Ama hayır geliyor geliyor geliyor. Bilmeyenlere söyleyeceğim ama. Herkes biliyordur. Bir önceki videolarımda Alif'le beraber yapmıştık. <laughs> Söyledim zaten ya. Alif kardeşimin adı. Bu köpek neden yanında duruyor, dönüyor? Ben bunu yendim. Bunu yenmek çok kolay oldu arkadaşlar.
Kardeşim ağlıyor arkadaşlar. Neyse, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bye bye.